Ben Hüda PAR'lıyım. Rahmet yüklü göğün altında, iki acının satır arasında bir ümit, bir müjde, bir hakikat gördüm. Bağlandım, sımsıkı sarıldım. Onur ve saygıyla açılan kitaba sevgiyle baktım. Bir yanımda davam, bir yanımda koca bir dünya. Gözlerime hücum eden yaşları sevgiyle biriktirdim. Güneşin doğuşunu bekledim. Ve sonra söküp attım önüme çekilen setleri, bentleri. Ebu Bekirleri, Ömerleri gördüm en ön safta. Ali'leri, Osman'ları, Hamzaları gördüm. Ve Bilal'leri, Ammar'ları, Habbabları gördüm. Acı dolu geçmişlerine tebessüm eden. Diz çöktüm ve secdeye kapandım. Ellerimi onların sıcacık avuçlarına bıraktım. Söz verdim ve haykırdım. Dedim, ben Hüda PAR'lıyım. Sonra ışıl ışıl parlayan güneşi gördüm. Açılan kitabın tam ortasında. Gülümseyen yüzler, ümit dolu bakışlar, Elif gibi dimdik adamlar gördüm. Fetihlere koşan Selahaddinler, Fatihler gördüm. Selama durdum ve dedim, ben Hüda PAR'lıyım. Uzun bir kışın ardından baharın ilk gülleri gibi serpildiler her tarafa. Nakış nakış işlendiler gönüllere. En çorak topraklara merhamet, kapkara taşların arasında ab hayat oldular. Bitti dedikleri yerde yüz binlere, milyonlara umut oldular. Şahit oldum ve ayağa kalktım. Dedim, ben Hüda PAR'lıyım.
Düğüm çözen sözlere ulaşmak ve inşa etmek viran olmuş gönülleri. Yakup'un bekleyişine gömlek, Yusuf'un umuduna müjde olmak ve sonra tutunmak coşkun bir tavafa. Ama erenlere, ama eriyenlere imrenmek ve çığlığımla yırtıp atmak yalancı gökkuşağını ateşin yanı başında, serin, serin bir rüzgarın serabında bana tepeden bakanlara duru bir secdenin, duru bir secdenin neler yapabildiğini göstermek istedim, istiyorum. Çünkü ben Hüda PAR'lıyım. Tufanlar adım adım üzerime gelse de dağ gibi zulümleri yıkmak, devirmek istiyorum. Varsın Kenanlar kudursun öfkeden, sefineden gül bahçesine, tevekküle, teslimiyete, aşka selam vermek istiyorum. Tüm zamanların despot, zalim ve bozguncuların kara yüzlerine haykırmak istiyorum. Zalimler için yaşasın cehennem. Jibo zalimi xwînxwar bijî cehennem. Ve dua dua, secde secde. Hakkın yardımını istiyorum. Hakikatin, gerçek adaletin yanında durmak istiyorum. Çünkü ben Hüda PAR'lıyım. Koca bir dünyayı ittim elimin tersiyle. Çünkü galaksileri kucaklayan bir yüreğim vardır. Ya Rahim diyen evrenin sesini duydum taşan rahmet dalgaları arasında. Sonra elimi uzattım ateşe düşenlere, cenazesine bakamayan körlere ağladım. Yusuf'la dostluğu, özgürlüğü, adaleti, insanı ve zamanı ilmek ilmek işledim tarihin bağrına. Kalbi dirilere ölümün kapkara olmadığını gösterdim ve dedim, ben Hüda PAR'lıyım.
Susmam ve boyun eğmem isteniyor. Ama susmuyorum. Ateşe gülümseyen İbrahim'e, asayı tutan Musa'ya, iffetli Meryem'e selam olsun diyorum. Selam olsun tevhidin yüreğine, selam olsun insana, selam olsun uğruna binlerce şehit verilen ülkeme, vatanıma, hürriyet aşıklarına. Selam olsun. Selam olsun ümmetin umudu, mazlum ve mahrumların hamisi Hüdapar'a. Susmam ve boyun eğmem isteniyor. Ama ben yürüyorum. Mütevekkil, mütebessim, korkmadan, hiç çekinmeden Saidlerin, Hüseyinlerin, Selahaddinlerin izinde gidiyorum. Çünkü ben Hüda PAR'lıyım. Çünkü biz Hüdaparlıyız. Susmam ve boyun eğmem isteniyor. Ama ben yürüyorum. Mütevekkil, mütebessim, korkmadan, hiç çekinmeden Saidlerin, Hüseyinlerin ve Selahaddinlerin izinde gidiyorum. Çünkü ben Hüda PAR'lıyım. Çünkü biz Hüdaparlıyız.